Merhabalar, ben Entropi Adam. Bugün sizlerle Infinite Craft oynayacağız. Infinite Craft farklı materyalleri birleştirerek yeni şeyler oluşturduğumuz bir oyun. Örneğin su ve ateşi birleştireyim. Gördüğünüz gibi buhar oluştu. Bu şekilde yeni kelimeler oluşturup bunu kütüphanemize ekliyoruz ve devam ediyoruz. Ben bugün insanı bulmayı amaçlıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? İnsan için önce yaşamla ilgili bir şey bulmam gerek bence. Dünya ve suyu birleştirerek başlayalım. Bitki çıktı. Bitkiye su verelim. Ne? Bataklık gibi bir şey çıktı. Ona da su verelim. Bu ne ki? Daha büyük bataklık mı? İkisi birleşse. Şöyle birleştirsem. <laughs> Buna ulaştık. Peki. Su ve su. Göl oldu. Bitki, iki bitki birleşse ağaç. Tamam, orman, orman olacak herhalde. İki ağaç. Orman. Orman ve göl. Bataklık mı? Nasıl ya? Orman ve orman. Jungle. Jungle ve forest'ı birleştirsem ne olur? Yağmur ormanı. Yağmur ormanına su versem. Amazon. <laughs> Amazon. Pardon. <laughs> Amazon'u kutu olarak koymuşlar. Amazon ve Amazon birleşse. Olmadı. Amazon. Peki bitki ve yağmur ormanı. Oksijen. Oksijen ve oksijen ve oksijen. Hava. Hava ve oksijen. Nefes. Buradan insana gidebilir miyim acaba? Nefes alma. Kurbağa. Kurbağa oluştu. Kurbağa ve kurbağa. En azından canlı bir şey bulduk. Daha büyük canlılar oluştursak insana gidebiliriz gibi geldi. Ama farklı bir canlı oluşmuyor. Ağaç ve hava. Yaprak. Yapraktan yaprak ve su. Çay. Yaprak ve su, çay. Evet. Çay ve dünya.
Çay. <laughs> Şöyle şeyler. Deneyelim. Aa, maymun. Maymun kenarda dursun. Belki insana gidebiliriz buradan. Aa, iki maymun birleştireyim. Bir dakika. İki maymun. Böyle şempanze falan bulduk. Devam edelim. Goril. Goril ve ape birleştirse. King Kong. King Kong. King Kong bulduk. Bunlar birleşse ne olur? Godzilla. Tahmin etmiştim. Godzilla'lar birleşse. Godzilla ve King Kong birleşse. Onların bir filmi vardı galiba. Monster, canavar. Canavar çıktı. Canavardan insana gidebilir miyiz? Canavar ve maymun birleşse. King Kong. Peki Kong. Maymun dursun. Maymundan insana gidebiliriz. Dünya ve maymun. Olmadı. Sudan nereye gidiyorduk? Göl, okyanus, biraz daha su, balık. Balık ve maymun ilginç bir şey. Hiçbir şey çıkmadı. Yine ape. Balık ve yaprak. Bitki. Bitki ve su. Ateş ve rüzgar. Smoke. İkisini birleştirirsem bulut. Bulut, bulut, yağmur. Yağmur ve ağaç ormandır büyük ihtimal. Evet. Yağmur. Yağmur, yağmur. Gökkuşağı. Gökkuşağı çıktı. Gökkuşağı ve gökkuşağı. Unicorn nereden buldum? Yanlışlıkla unicorn buldum. Çok iyi. <laughs> Uydurma bir şey buldum. Ha, peri buldum. Devam edelim. Tinkerbell. Biraz <laughs> hızlı hızlı yaptığım için kaçırıyorum bazı şeyleri. Şimdi dünya ve sudan bitki bulmuştuk. Dünya ve bitkiden ne bulmuştuk? Yapmış mıydık öyle bir şey? Ağaç bulmuşuz. Dünya ve dünya, dağ, dağ ve dünya, volkan, ateş, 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 yine volkan, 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 dağ. Ateş ve suyu yapmıştık zaten. Ateş ve rüzgar, dünya ve rüzgar yapalım. Kum şey çıktı, toz. Tozları birleştirsek kum. Kumları birleştirsek çöl mü? Evet.
Devam edelim. Maymunu çöle koysak ne olur? Bu ne, serap gibi bir şey mi? Şey, vaha gibi. Vaha bu. Serap değil. Vaha çıktı. Buraya su versek. Bu mu serap? Ateş versek. Aa, Phoenix buldum. <laughs> Mumya buldum. Mumya ve çöl. Tom. İkisi grave. Mezarlık bulduk. Mumya ve mumya. Şimdi maymundan gidemedik. Farklı şeyler yapmaya devam edelim. Acaba ne yapsam? Dünya ve suyu yaptık. Dünya ve bulut. Atmosfer olmuyor mu? Yok. Rüzgar yapmış mıydık? Yapmıştık. Toz. Toz ve dünya. Gezegen. Gezegene su versek. Okyanus mu? Nasıl ya? Dur. Gezegen. Gezegen. Gezegen ve maymun. Olmadı. Aslında gezegenden de yaşam çıkar. Yaşam bulsak bence dünya insana ulaşabiliriz. Gezegene bitki koyunca dünya oluyor. Gezegene şunu koysak <laughs> dünya oldu yine. Rüzgar, kum, kum ve rüzgar, kum fırtınası ve buhar, kum, çöl, sahil. Şurada. Buraya maymun koymak istiyorum. Koydum. <laughs> Maymun adası. Plenty. <laughs> Atlantis. Kaktüs. Çok hızlı yapıyorum şu an. Steam. Buhar makinesi buldum. Buhar makinesini şöyle birleştirsem türbin buldum. Türbinleri birleştirsem Buna biraz daha buhar eklesem. Tren buldum. Tren ve ateş. Motor. Ateş. Ateş, dünya, lav. Lav, tren, volkan. Şimdi tekrar deneyeceğim. Gezegen üzerinden gitmeyi deneyeceğim. Maymun üzerinden gidemedik. Burada Amazon var. Amazon'da koyalım. Gezegenimiz neredeydi? Gezegen aldım bir sürü. Şimdi buradan yaşam çıkarmak istiyorum. Gezegen, su, dünya, bitki. Buradan yaşam çıkması gerekiyor. Yine insan aradığımız için maymun koyalım bakalım birkaç tane de belki karışık da çıkar. Şimdi bunları birleştirerek neye ulaşabiliriz? Deneyelim bir şeyler. Bir şeyler çıkacak mı? Aynı şeyleri yapıyoruz gibi geldi. He? Ay bulduk. Ay nereye kayboldu? Ay ve dünya. Eclipse. Kara delik. Peki bir dakika, Mars bulmayı deneyeceğim. Gezegen ve kum. Toz. Hayır. Gezegen ve kum. Başka ne var? Ha, kum fırtınası var. Bir dakika. Gezegen ve kum. Hayır, çöl. Piramit. Piramidi bulduk. Piramit ve mumya. Nerede? Mumya vardı bizim. Mumya bulmuştuk. Piramit ve mumya. Hadi bakalım. Mezar çıktı. Şimdi kum fırtınası ve gezegen. Mars. Mars ve dur. Mars'a bitki koysak. Patates. <laughs> Marslı filmine gönderme oldu. Patates. Patates ve ay. Patates ve Mars. Marslı. Evet. Marslı ve Mars. Bir şey çıkmadı. Mars. Mars ve Dünya. Mars ve Dünya'dan yaşam çıktı. Yaşam ve bitki. Ağaç. Yaşam ve su. Yaşam ve dünya. Yaşam ve dünyadan. Evet. <laughs> Sonunda başardım. İnsana ulaşmaya çalışıyordum ve şu an insana ulaştım. Burada videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.